gençliği. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ile muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcutiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Istikbal edeni seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edilir. İstiklal ve Cumhuriyeti'ne kastedecek düşmanlar, düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessimidir. kalelerine zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün olabilir. Ey, Ey Türk istikbali evladı! İşte bu, bu. ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç